Al al. Mini mini bir kuş, mini mini, mini mini bir kuş, mini mini. Al patlasın da gör. Al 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 al. Hiç yorulmuyor mu ya bu çocuk? Ben anlamıyorum ya.
Kış Yani kış elbiseyle yazlık ayakkabı olmaz. Bahtın kara değil şükür. Ay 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 ne oluyor ne oluyor? Ne kadar ne kadar konuşacağız, ne kadar söyleyeceğiz, kaç kere?
E bunlar da yani bir acayip. Kırmızı ayakkabı giyiyor gene beğenmiyorlar. Siyah giyiyor, niye siyah?
İyi de kardeşim o ayakkabının o ayakkabı o kıyafetin altına olmuş mu ya?
O Ilgın'ın şeyini çanta. O ayakkabı almaz. Neyse nasıl olsa olur şekerim. Bunu açık istemek için bunu giyer misiniz lütfen? Giysin olur. Bu yüzü çıkartabilirsiniz. Yüzü çıkartabilirsiniz. Evet.
Çantayı da galiba.
Ne kadar farklı? Yok yok, çanta kalsın. Çanta kötü değil ya. Çanta kalsın. Evet kalsın. Şey, ayakkabı tam bir, bir look oldu şu anda.
Birden döner de kafasını vurur he. Çok meşhurdur onun kafa vurmaları. Al annem burada gel. Al Taylan al. Yemek yemiyor da dönerek hallediyor işte.
O kadar az, o kadar büyük değişmek.
Bütün problem saçında. Yüzün yuvarlak, altıgen bir yüz yapısına sahipsin. Çok güzel bir görüşün var. Kızmayla onu yerleştirmişsin. Daha oryantal bir görüntü yapmışsın. Küpeleri zaten hiç konuşmak bile istemiyorum. Hani öyle sinek konmuş gibi ama yani alnın bir üç boyut yapıyor ve saçların maşallah yani gür. Niye bu saçı yükseltip güzel bir şekilde toplamak varken neden
Onu patlat evin, <laughs> evininkini gör.
Vallahi bir